Arkadaşlar selamlar. Bugün biraz farklı bir ders yapacağız. Biraz böyle bilgilerimizi yan yana getirdiğimiz, birçok şeyi böyle birleştirdiğimiz farklı bir ders olacak. Özellikle yaptığımız şeyleri anlamlandırmak açısından oldukça faydalı olacak. Ne ile ilgili konumuz? Biraz böyle fizikte, geometride, matematikte karşımıza çıkan formüllerin anlamlandırılması üzerine düşünebilirsiniz. Bir denklemi, bir formülü unuttuğunuzda belki de onu tekrardan bulup çıkarmanızı kolaylaştıracak böyle basit bir yöntem gibi de düşünebilirsiniz bunu. Ama bunun ötesinde o kullandığınız matematiksel ilişkileri çok daha iyi anlamanızı da sağlayacak detaylar olacak bu dersin içerisinde. Bir öğrenciyle bir çalışıyorduk. Şöyle bir şey fark ettim. İşte bir şey yazdık. Yani yaz, yazdığımız şey şunun gibi bir şeydi. dört pi r kare gibi bir şeydi. Ve öğrenci bana dedi ki hocam dedi bu dedi kürenin hacmi miydi, silindirin alanı mıydı, bu neydi hocam dedi. Ben de ondan şunu bekliyordum. Yani çok basit bir şekilde. Burada dört pi bunları çok iyi hatırlamayabiliriz, çok iyi bilmeyebiliriz ama R kareyi görür görmez, yani burada boyut olarak şuraya baktığımız zaman bunun içerisinde uzunluğun karesi var. Bu bir alanla ilgili bir şey. Hacimle hiçbir alakası olamaz bunun. Dolayısıyla bunun bir alan veren bir ifade olduğunu bir öğrencinin bilmesini bekleriz. Yani bu ne, ne işinize yarayabilir? Ya sınav anındasınız, streslisiniz ya da herhangi bir zamanda dört bölü üç pi r küp vardı. Diyelim ki bir de dört pi r kare vardı ve bunların ne olduğunu unuttunuz. İkisinin de küreyle olduğunu hatırlıyorsunuz. Diğerini de yazalım. Mesela diğeri de şöyle görünen bir şey. dört bölü üç pi r küp. Bunun da uzunluğun kübü olduğu için uzunluk çarpı uzunluk çarpı uzunluk bize hacmi veriyor olacak. Dolayısıyla bu da hacimle ilgili bir ifade. Bir matematiksel denklemi unuttuğunuzda, karıştırdığınızda onun ne anlama geleceğini çıkarmanız açısından önemli. Ee, bununla ilgili örnekleri arttıracağım. Fizikten de örnek vereceğim. Hocam şunun denklemini bazen karıştırıyorum, tam tersi yazıyorum, bunun formülünü unutuyorum derseniz faydalı olabilecek içerikler var. Örnekler var ama ilk olarak basitçe şununla başlayalım. Pisagor'la başlayalım. Pisagor teoreminde diyor ki bir üçgenim olsun, iki tane e, böyle işte dik kenarım olsun. Şurası A, şurası B, şurası da C ise bunlar arasındaki matematiksel ilişkiyi şöyle ifade ediyoruz. A kare artı B kare eşittir C kare. Dikkat edin, uzunluğun karesi var burada, uzunluğun karesi var burada. Toplam yaptığım için aslında burası uzunluğun karesi, burası da uzunluğun karesi olmak zorunda. Yani bizim geometride, matematikte, fizikte hiçbir zaman şöyle bir denklemimiz olamazdı. Burada A kare, burada B kare, burada da C'nin kendisi ya da kübü. Bu olamazdı. Böyle bir denklem olması mümkün değil. Boyut açısından, birim diyeyim ya da fizikteki birim açısından tutarlı olmayacak. Metre, metre cinsinden olsun, santimetre de olabilir, önemli değil. Metrekare, metrekare eşittir. Mecburen metrekare olmak zorunda. Dolayısıyla başka bir seçenek kalmıyor. Simetriler açısından da şöyle düşünebilirim. Burada A dik kenarlardan birisi, B de dik kenarlardan birisi, C farklı.
Dolayısıyla bu denklemin içerisinde A her nasıl var oluyorsa B'nin de benzer bir karakterle var olması gerekiyor. Yani A'nın karesi var, B'nin karesi de toplanıyor. Bunları yer değiştirdiğimde de burada herhangi bir şeyin değişmemesi lazım. Dolayısıyla böyle bir simetrinin de burada gözlemlenmesi gerekiyor. Mesela şimdi buna çok benzeyen bir başka bir şeyden bahsedeyim. Mesela tam kareyi konuşalım. A artı B'nin tam karesine baktığım zaman karşı tarafa yazacağım şeyin şöyle olması lazım. Bir kere burada uzunluk artı uzunluk, uzunluk var. İşte A, B bunlar diyelim ki uzunluk olsun. Ya da bunlar hız da olabilir. Fiziksel başka anlamları da olabilir. Kütle de olabilir bu. Kütle artı kütle. Burası boyut olarak kütle boyutunda. Bunun karesini aldığım zaman kütle kare olması lazım. Dolayısıyla karşı tarafa yazacağım şeyler de kütle kare cinsinden olması lazım. Bunu yazdım, açtığımız zaman şöyle bir şey olduğunu biliyoruz ama A kare var. A kare varsa kesinlikle B kare de var. Bir simetri olması gerekiyor. Şuradaki ikisi şusu busu yazdığımız probleme işleme göre değişiklik gösterebilir. iki burada zaten boyutsuz. iki A simetrik olması gerektiği için mutlaka burada bir de B'nin olması gerekiyor. iki A B. iki olmayabilirdi. iki dediğim gibi hani bu yöntem orada size ikiyi vermez. Ama A varsa B'nin de olması gerektiğini, A nasıl görünüyorsa yani A ile B'yi yer değiştirdiğimde bunun da değişmemesi gerektiğini bize söylüyor. Aynı zamanda A'nın birimi kütle ise, boyutu kütle ise kütle kare, kütle kare, kütle çarpı kütleden B de öyle kütle kare elde ediyorum. Uzunluksa uzunluk kare, uzunluk kare, uzunluk kare artı uzunluk kareye eşit. Başka bir seçeneğim olamazdı. Bu da benim için oldukça anlamlı, önemli. önemli. Bir başka mesela ya buraya kadar hocam çok işime yaramadı, bana biraz daha bununla ilgili işime yarar ne söyleyebilirsin derseniz açıortay teoremi olabilir. Bir tane diyelim ki üçgeniniz var. Şurada bir işte açıortay çektiniz buraya. Şu açılar birbirlerine eşit. Ve şuralar içinde şuraya C dediniz, şuraya B dediniz, şuraya da M dediniz, şuraya da N dediniz. Şurası da X olsun. Mesela bunun işte matematiksel ifadesi nasıl yazılıyor? İşte X kare eşittir B C bunların çarpımı eksi M N şeklinde. Gene burada da aynı özelliği görüyorum zaten. Dikkat edin. Bunlar uzunluk bu arada. X kare uzunluğun karesi, uzunluk çarpı uzunluk uzunluğun karesi, M N uzunluğun karesi. Burada kesinlikle yani bu denklem kesinlikle burası eksi M artı N şeklinde olamazdı. Ya da bir başka şekliyle bakalım. Burada B ile C yer değiştirirse hemen M ile N'nin de yer değiştirmesi gerekiyor. Çünkü B burada N ile ilintili, C de M ile ilintili. Açıortay teoreminden de hatırlarsınız hatta B'nin N'ye oranı, C'nin M'ye oranı. Yani bunu yer değiştirip M ile N'yi yer değiştirmezseniz denklemi bozabilirsiniz. Bu denklemde bozulmuyor ama bozulduğu durumlar olabilir. B ile C, M ile N yer değiştirdiğinde de bu tamamen aynı görünmeli. Mesela şu olsaydı da e, aynı görüntü elde edilirdi. Artı M artı N gibi olsaydı da B ile C'yi yer değiştirince M ile N'yi de yer değiştirince doğru gibi görünüyor. Ama bakın uzunluk kare, uzunluk kare, uzunluk, uzunluk. Uzunluk kare eşittir uzunluk kare artı uzunluk artı uzunluk olamaz. Boyut olarak birbirine uymuyor. O yüzden bu böyle bir şey olamaz. Yani bunu unuttuğunuzda size belki yardımcı olabilir. Hatırlatma gibi olabilir. Mesela bir de diğeri.
Bunun en genelleşmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Yani şurada bir e, açıortay olmasa işte Stewart teoreminden bahsedelim. Bu sefer gene şeyler aynı olsun. Şurası C olsun, şurası M olsun, burası B, burası da N olsun. Ama bu sefer şuradaki özel açıortay durumum yok. X'i nasıl ifade edebilirim ona bakayım. Cevap şöyle. X kare eşittir C'nin karesi çarpı N, şunun karesi çarpı bu. Bunun karesi, simetriği mutlaka olması gerekiyor zaten. Bunun karesi bu. O da toplama şeklinde olması lazım. Eksi olursa da simetrik olmaz. Neden? Burada eksi var. O zaman neden bunun başında eksi yoktu, onun başında eksi var? Bunlar aynı kaderi paylaşıyor olması lazım. Dolayısıyla burası da b kare m olacak. Aşağıda m artı n var. Ve sonrasında da şurada bir eksi, burada da m n var. Şununla şu ikisi zaten bir özel durumla ilintili. O özel durumda şu, burada açıortay sağlandığı zaman c'nin m'ye oranı b'nin n'ye oranına eşit oluyor. Bunu bu denklemin içerisine yerleştirirseniz buradan bu özel durumu elde edebiliyorsunuz. Bu çok daha genel bir durum. Gene bakalım boyut e, analizi yapacak olursam uzunluk kare, uzunluk küp, uzunluk küp, yukarı taraf uzunluk küp, aşağısı uzunluk artı uzunluk, uzunluk küpün uzunluğa bölümü yani uzunluk kare eksi uzunluk kare. Yani yazdığım denklem gene uzunluk kare eşittir bir uzunluğun karesi eksi başka bir uzunluğun e, karesi şeklinde. Bunlar zaten şöyle de düşünebilirsiniz. Hocam yani illa onun karesi, o da onun karesine mi eşit olmalı? Basit bir örnekle düşünün. Şöyle yapın. Buradaki üçgen benzerliklerini biliyorsunuz. Her şeyi iki katına çıkarın. C iki katına çıksın, B iki katına, M iki katına, N iki katına çıkarsa mecburen X de iki katına çıkacak. dört katına, sekiz katına çıkmayacak. Ya da kök iki katına çıkmayacak. Bu denklemde size bunu söylüyor. iki katına çıktı, iki katına çıktı, dört katına çıktı burası. iki katına çıktı, iki katına çıktı, burada dört katına çıktı. Burası dört katına çıkmış oldu. Buranın dört katına çıkabilmesi için de x'in iki katına çıkabilmesi gerekiyor. Yani buradan da bir tutarlılık yakalamış oluyoruz. Şimdi bu anlattıklarıma bir benzer daha şunu düşünebilirim. Herhangi bir üçgenin alanını yazmak istediğim zaman herhangi bir üçgen kenarları A B C olsun. Bu herhangi bir üçgen olduğu için kendi aralarında böyle bir denklem yazacağım ki bunun alanıyla ilgili A, B, C kendi aralarında yer değiştirebiliyor olacak. Çünkü buraya da A diyebilirdim, buraya B diyebilirdim. İsimlendirmenin burada bir önemi yok. Çevre için şöyle bir tanımlama yapıyorum. Çevre diyorum iki U diye bir şeye eşit olsun. O da A artı B artı C kadar zaten. Yani aslında U diye bir şey tanımlıyorum. U dediğim şey çevrenin yarısı kadar. Yani A'nın, B'nin, C'nin toplamının yarısı kadar. Heron'un alan formülü. Bunu kosinüs teoremi, sinüs teoremi vesaire kendi içinde yaparak, sinüs teoreminden gelecektir. Kendi içinde yaparak yazdığınız zaman alanı elde ediyorsunuz. Elde ettiğimiz alan ilişkisi şöyle bir şey çıkıyor. Kök içine alacağım birazdan. U var. Bunun yanında U eksi A var. Bunun yanında U eksi B var. Bunun yanında da U eksi C var. Önce şunu kontrol edelim. Diyelim ki siz denklemi böyle hatırladınız, böyle yazdınız. Bir kere burada bu denklemin içerisinde A'nın, B'nin, C'nin birbirinden görüntüsel olarak farkının olmaması gerekiyor. Bu tutarlılığı sağlamamız gerekiyor. A, B, C hepsi aynı durumda. Hepsi U'dan çıkarılmış. U'nun içerisine baktığımız zaman U'nun içerisindeki A, B, C'nin pozisyonu da aynı. U eşittir A artı B artı C bölü iki.
Hepsinin yeri aynı. Yani B ile C'nin yerini değiştirince bu denklem değişmiyor. O açıdan mantıklı. Ne demeye çalışıyorum? Mesela şurada iki olamazdı. U eksi iki A, U eksi B, U eksi C deseydim A'nın bir özelliğinin olması gerekirdi. Ama bu geometride A'nın hiçbir özelliği yok. O yüzden mecburen burada kesinlikle başka bir şey olamaz. Hadi dediniz ki hocam ben zaten bu kadar karıştırmam doğru ama şunu karıştırabilirsiniz. Bunun karekökü var mıydı, yok muydu? Ya da şurada kare var mıydı, yok muydu? Çünkü bir kitapta bunu kareli görebilirsiniz. Bir kitapta bunu karekök içinde görebilirsiniz. Bir süre sonra bunları unutabilirsiniz bir sürü denklem görünce. Bakalım şuradan çıkarmamız çok kolay. U e, boyut olarak uzunluk boyutunda. U eksi A da uzunluk boyutunda. Uzunluk çarpı uzunluk çarpı uzunluk çarpı uzunluk. Uzunluğun dördüncü kuvvetini görüyorum burada. Alansa uzunluğun karesiyle ilişkili. Ya burada alanın karesi olmalı ya da şurayı kök içerisine almalıyım. Zaten bunların her birinin pozitif olacağını da farklı bir şekilde ispatlayabilirim. Ama sonuç olarak bunu kök içinde yazmamda herhangi bir sakınca olmamış oluyor. Aslında geometrinin kendisi bile yeterince fiziksel ama biraz böyle salt fiziksel örneklere bakalım bir de bunun için. Ki ben bunu çok kullanıyorum. Bazı fizik denklemlerini aklımda tutmam mümkün olmuyor. Türetmek de zaman alıyor. Ama sadece boyuta bakarak, hatta fizikte bir de doğrudan birimleri kullanarak çok kolay sonuçlar elde edebiliyoruz. Mesela dalga boyu, dalganın ilerleme hızı, periyot, frekans, bunun gibi şeyler var. Şimdi bunların sadece birimlerini yazıp baktığımda bile olayı çok kolay anlayabiliyorum. Dalga boyu dediğim şeyin boyut analizi yapacak olursam uzunluk şeklinde ben sadece birimlerini yazayım. Dalga boyu dediğim şeyin birimi metre. Dalganın ilerleme hızına baktığım zaman metre bölü saniye. Periyoduna bakacak olursam saniye. Frekansına da bakacak olursam saniye. Bunlar arasındaki ilişkilerde eğer böyle işte yok iki pi, yok iki, bir bölü iki gibi böyle bazı ilişkiler yoksa doğrudan aralarındaki matematiksel ilişkiyi denklemler, basit denklemler, basit formüller yazarak türetebilirim. Ki bunların arasında da olmadığını biliyorum, hatırlıyorum. Çünkü basitçe bunlar dalganın boyu demek aslında. Dalganın işte bir periyotluk süre boyunca aldığı yol. Buradan da hani hız çarpı süreden falan da gidebilirim. Ama sadece şuradaki birimlerine bakarak mesela lambdanın dalga boyunun şuna eşit olduğunu söyleyebilirim. Madem ki bunun birimi metre, hızdan yararlanayım. Çünkü içinde metre geçen tek şey bu. Ve bunu metre bölü saniye olduğu için saniye ile çarpmaya çalışayım. Periyotla çarptığım zaman elde ediyorum. Ya da gene hızı yazayım. Bu sefer metre bölü saniye olduğu için bunu frekansa bölersem bir bölü frekans olacağı için burada bir bölü frekansın birimi de bir bölü saniye olacak. bir bölü saniyeler birbirini götürecek. Dolayısıyla geriye sadece metre kalacak. Yani uzunluk cinsinden elde etmiş olacağım. Bunun e, boyut analizini yaptığım zaman uzunluk bölü zaman, bununki de zaman, zamanlar gitti. Uzunluk elde ettim. Böylece bu matematiksel denklem çıkıyor. Bir başka örnek mesela yaylı sarkacın periyodu olsun. Ya da işte böyle bir iple oluşturduğumuz bir sarkaç var. Bunun periyodu olsun. Şimdi bazı şeyleri tabii ki hatırlamanız gerekiyor.
Diyelim ki periyodu yazarken bir iki pi olması gerektiğini, belli bir tanımla alakalı bu. iki pi'nin olması gerektiğini diyelim ki buldunuz. Daha sonrasında şunu hatırlamıyorsunuz. Şurada kütle mi vardı? Yay sabiti mi vardı? Hani buralarda neler olacak? Bunlar böyle kök içinde miydi? Yoksa merak ediyorsunuz, acaba bu iki pi k bölü m miydi? Kök içinde miydi? Karesi var mıydı? Yok muydu? Bir şekilde bunu hatırlayamadınız diyelim. Bunların sadece birimlerini bilerek sonuca ulaşabilirsiniz hangisi olması gerektiğini. Periyot dediğimiz şeyin birimi saniye. Birimler üzerinden gidelim. Boyut analizi yapmak burada sizin için kafa karıştırıcı olabilir. Kütlenin birimi şöyle yazalım. T'nin birimi saniye. Kütlenin birimi kilogram. K'nın birimini de bilirsem şu mu yoksa şu mu hızlıca karar verebileceğim. K'nın birimini bulmakta biraz zorlanabilirsiniz. Hooke yasasını hatırlayın. Burada da gene bu sefer tersten gidelim. Bir şeyin birimini nasıl bulabiliyorum ona bakalım. F eşittir K X şeklinde ifade, ifade ettiğimi düşünelim. Buranın birimi Newton. Şuranın birimine baktığım zaman K'nın burada bilmediğim bir birim var. X'in birimi de metre. Şu bilmediğim birim e, Newton bölü metreymiş. Peki Newton birimini burada diğerleri cinsinden nasıl ifade edebilirim? Çünkü bir şekilde bu, bu bize şu, şu ya da şu bize periyodu verecek. Bunu hatırlıyoruz diyelim. E, kuvveti yazabilirim. Kuvvet F eşittir M A şeklinde yazabilirim. Newton dediğim birim neymiş? Kütle çarpı ivmeymiş. Kütlenin birimi kilogram. İvmenin birimi metre bölü saniye kare olacak. Peki. Daha sonra Newton gördüğüm yere burada bunu yazıyorum. Hemen şuraya yazayım. Kilogram metre bölü saniye kare. Şuradaki metrelerden kurtulsam soru işareti dediğim o birim, yani K'nın birimi, şuradaki yay sabitinin birimi ne olmuş oldu? Kilogram bölü saniye kare. Şimdi öyle bir e, denklem yazmalıyım ki burada, ki üstteki olduğu görünüyor. Neden? Burada kilogram var. K'nın içinde de kilogram bölü saniye kare var. Kilogramlar birbirini götürecek, saniye kare yukarı çıkacak. Sonra karekök dışına da saniye kare saniye olarak çıkacak. Dolayısıyla olması gereken buymuş, bu değilmiş, bu hatalıymış diyebilirim. Aynı şeyi hani kendiniz uğraşın. Böyle bir ufak bir ödev gibi olsun. Mesela şunu biliyor olabilirsiniz ama iki pi işte L uzunluğunda bir ipin ucuna bağlanan bir kütlenin periyodunu bulmak istiyorsunuz. E, bu da ipin boyuna ve yer çekimi ivmesine bağlı. iki pi L bölü G miydi? Kök içinde kök var mıydı yok muydu? Ya da gene iki pi, bu iki pi'yi sadece hatırlamanız gerekiyor. G bölü L miydi? Buna bir kendiniz bakın. Birim olarak şuranın biriminin, burası birimsiz olduğu için saniye, zaman e, boyutunda çıkması lazım. Burada iç taraf saniye kare olacak şekilde olması lazım ki bu biraz daha kolay çünkü ipin boyu metre cinsinden, bu da metre bölü saniye kare cinsinden aslında hemen hangisi olması gerektiği bile görünüyor. Bir başka örneğimiz şu olabilir. Mesela işte eğik bir virajda dönen bir, sürtünmesiz eğik virajda dönen bir arabanın işte hızının limiti neydi, hangi hızla dönmesi gerekiyordu? Hatırlayamadınız ama bir şeylerde hatırlıyorsunuz. Hatırladıklarınız içerisinde şu var. Ya da yazdınız ama doğru mu değil mi hatırlayamıyorsunuz. Yani nasıl olacaktı? Hız eşittir G var, R var, tanjant Teta var. Bunu hani illa ezberden yapın diye söylemiyorum ama böyle bir şey var. Şimdi burada karekök var mıydı, yok muydu, R burada bölü müydü, payda mıydı, pay mıydı? Diyelim ki kafanız karıştı ve bunu hatırlamakta zorlanıyorsunuz. Hemen burada birimlere bakabilirsiniz. Bunun birimi şöyle yazalım, metre bölü saniye kare. R dediğim şey yarıçap. Bunun birimi de metre olacak. Tanjantın, tanjantı hatırlayalım. Tanjant ne? İki uzunluğun birbirine oranı. Dolayısıyla tanjantın birimsiz olması gerekiyor. Uzunluk bölü uzunluktan. Dolayısıyla e, burayı yazdığım zaman neyi elde ediyorum? Metre kare bölü saniye kare. Karşı tarafın birimi metre bölü saniye. Demek ki bunun kökünün alınması gerekiyor. Olması gereken ifade buymuş diye hatırlayabilirim. Şimdi eşdeğer direnç problemi çözeceksiniz. Şunu hatırlayamadınız. İşte iki tane paralel bağlı e, direnç var. Şöyle şeyler hatırlıyorsunuz. Ya çarpımları bölü toplamları. Ama toplamları bölü çarpımları mıydı? Bir önceki, yani başka bir formülden bir bölü R eşdeğer eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R ikiden tabii ki bunu bulabilirsiniz. Bunun sonucu olarak eşdeğer direnç burada bir şey çıkıyordu. Şimdi bunu hatırlayamadınız. Şimdi buranın boyutu direnç boyutunda olduğu için, birim olarak ohm olduğu için karşı tarafta ohm olmalı. O yüzden mecburen çarpımları, burası ohm kare, direnç kare bölü toplamları olmalı. Hiç matematiksel işleme gerek duymadan payda eşitleyip sonra tersini alıp hiç uğraşmadan böyle olmak zorunda olduğunu hemen söyleyebilirim. Çarpımları ohm kare, toplamları ohm. Sadeleştiğinde ohm kalıyor geriye. Olması gereken denklem bu olacak. Fizikte birimlere daha manyetik alan olabilir, bu manyetik akı olabilir, manyetik kuvvet olabilir, her şey olabilir. Bir denklem yazdığınızda bu denklem anlamlı mı anlamsız mı bunu test etmek için birimleri kullanabilirsiniz. Sadece birimlerle daha haşır neşir olmanız gerekiyor. Buradaki bu öğrenme kalitenizi arttırdıktan sonra sizin için çocuk oyuncağı olur. Burada gene size minik bir ödev vereyim. Mesela merkezcil ivmeyi bulurken şöyle diyelim, A merkezcil. Tamam, bunun V kare bölü R olduğunu çok iyi ezberlemiş olabilirsiniz. Ama birim olarak da böyle olması gerektiğini, V bölü R kare olamayacağını, V kare çarpı R olamayacağını, V çarpı R olamayacağını, bunun biriminin ivme ile aynı birime sahip olacağını, bunun boyutunun ivme ile aynı boyuta sahip olacağını e, düşünebilirsiniz. Bunu gösterme kısmını da size bırakıyorum. Şimdi bir diğer göstereceğim son şey, bu sizin çok hoşunuza gider. Bununla uğraşmaya başlarsanız bazı, e, tabii bu size çok kolaylık sağlayacak ama bazı yerlerde de zorlanabilirsiniz. Orada böyle kilidi açabilecek önemli bir şey söyleyeyim. Mesela elinizde şöyle bir ikinci dereceden bir denklem var. Klasik ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Şimdi biliyorsunuz ki bunun iki tane kökü var ve bu kökler şöyle ifade ediliyor. X bir virgül iki, yani birinci ve e, ikinci kökü şu şekilde buluyorum. Eksi b artı eksi kök delta. Kök delta dediğim şey b kare eksi dört A C, bu kök delta olmuş oluyor, bölü iki a. Şimdi buna baktığım zaman bir kere burada görmem gereken e, şeylerden bir tanesi şu olabilir. Hani önce bir boyut açısından incelemem lazım.
X diyelim ki uzunluk biriminde olsun. Burası uzunluk olmuş oluyor, burası uzunluk kare olmuş oluyor. A ile B'nin birimi aynı olamaz çünkü burada uzunluk kare var, burada uzunluk var, burada hiçbir şey yok. A'nın, B'nin, C'nin birimleri birbirinden farklı. Ve bu denklem diyelim ki birimsiz olsun. Denklem zaten sıfıra eşit olduğu için denklemin bir birimi de olabilirdi. Bu denklemin birimi hız, momentum, kinetik enerji olabilir. Bu bir kinetik enerji denklemi de olabilir. Dolayısıyla burada yazılan her şey joule biriminde falan da olabilir. Ama bu birimsiz olsun. Bu birimsiz olduğu için C burada birimsiz olmuş oldu. B'nin birimi bir bölü metre, bir bölü uzunluk şeklinde e, olacak. Çünkü x'in x'i burada uzunluk olarak kabul ettim. Bu arada x'in birimi de metre olmak zorunda değil. Mesela x dediğim şey burada v'de, hız da olabilirdi. Burada hız, burada hızın karesi olabilirdi. Basit düşünmeye çalışıyorum. A da burada e, birim olarak bir bölü metrekare olmak zorunda. Şimdi bunları burada yerine koyduğunuz zaman mutlaka x madem ki metre e, birimindeydi. X'i de ifade edelim. X de metre biriminde. Buranın metre biriminde olması lazım. Şimdi bir bakalım. Alt taraf iki A. Buranın birimi bir bölü metrekare. O zaman üst tarafın birimi komple bu bir bölü metrekare yukarıya metrekare olarak çıkacağı için buranın biriminin de bir bölü metre olması lazım. Hem bunun hem buranın doğru mu? B bir bölü metre biriminde doğru, bir sakınca yok. B kare bir bölü metrekare cinsinde ama kökünü alacağım için sonra kurtulacak. Buraya bakıyorum dört A C, dört birimsiz zaten. A'ya bakıyorum bir bölü metrekare. C birimsiz. Burası da bir bölü metrekare. bir bölü metrekare kök dışına bir bölü metre olarak çıkacak. Dolayısıyla istediğim koşulu sağlıyor. Yani bunu da şunun için söylüyorum. Ola ki siz bunu yazdınız ve çok kafanız karıştı. Ya bu mu A'ydı, bu mu B'ydi dediğiniz herhangi bir anda, yani bu sınavda başınıza gelir diye söylemiyorum. Ders çalışırken başınıza gelebilir ve bunun için bir soru bankasını, bir konu anlatımlı kitabı, Google'a girip işte denklem kökleri nasıl bulunuyordu diye yazmaktan önce bunu kendi kendinize bulup çıkarmayı, keşfetmeyi başarırsanız hem çok daha iyi anlayacaksınız, hem istediğiniz zaman bunu rahatlıkla kullanabiliyor olacaksınız. Hem de karşınıza gelebilecek bir takım yorumla ilgili durumlar olduğunda çok daha rahat cevap verebileceksiniz diye düşünüyorum. Mesela buraya ufak bir e, ödevi de sizin için bırakayım. Denklemin köklerinden biri x bir ise diğeri de x iki ise kökler toplamı işte eksi b bölü a'ya eşit diyoruz. Bunun boyut olarak, birim olarak tutarlı olup olmadığına bakabilirsiniz. B'nin A'nın birimleri e, cinsinden. Bir de kökler çarpımına bakabilirsiniz. Kökler çarpımının birimi ne olacak? Burası metre, burası metre, metrekare olacak. Karşı tarafın da e, metrekare olması lazım. O zaman e, burada da gene elimde, hatta yani bunu görebiliyorum, işte C bölü A olması gerekiyor. İşte C'nin birimi yok. Yani X dedim buraya da şey yok anlamında bu. C'nin birimi yok. E, A'nın birimi de bir bölü metrekare. Yukarıya gittiğinde metrekare olmuş olacak. Onu da buradan görebiliyoruz. Bunu buradan hatırlarsınız yoksa unutursunuz diye söylemiyorum ama E, bu şekilde öğrenmek, hatırlamak, daha sonra bunu e, başka fiziksel ya da matematiksel denklemlerde de görmeye çalışmak, aramaya çalışmak sizin için kolaylaştırıcı olabilir. Ufkunuzu genişletebilir. E, bir de belli olmaz, belki gerçekten de unuttuğunuz bir denklemin e, içerisinde ne olması gerektiğini ya da neyin yerinin nerede olması gerektiğini, mesela diyeyim bu denklemde R mi buradaydı, V mi buradaydı? Bunu karıştırdığınızda bakmışsınız belki size de yardımcı olabilir. Zor durumlarda kesinlikle hayat kurtarır. Bu yöntemi ben şöyle bir amaçla kullandığım oluyordu. Bazı girdiğim test tarzındaki sınavlarda eğer verilenler cinsinden isteniyorsa sorunun cevabı, yani işte kütle verilmiş, frekans verilmiş, bir şeyler verilmiş. İşte diyor ki mesela bir şey var, bir şeyin uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir diyor. beş tane şık var. Şıklardaki şeylerin biriminin uzunluk istediği için metre cinsinden olması lazım. Soruyu hiç çözmeye gerek kalmadan metre standardını sağlayan kaç tane seçenek var diye baktığında bazen bir tane seçenek kalıyordu ve hiç soruyu çözmekle uğraşmadan o cevabı işaretleyip geçebiliyordun. Bizim sınavlarda tabii hani yorum soruları var ama gene de dediğim gibi bir matematiksel bir işlemin içerisinden çıkamadığınızda belki sizin için faydalı olur diye böyle bir içeriği hazırlamak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar.